Yabancı pop şarkılara ilk kez Türkçe sözler yazarak Türkçe pop müziğini yarattı o. Bununla da yetinmeyip yabancılara Türkçe sözlü şarkılar söyletti. Onun deyimiyle yüreğini koyarak yazdığı dokuz yüzden fazla şarkısı ve hazırladığı müzik programlarıyla aşkı, tutkuyu ve romantizmi bugünün makineleşmiş hızlı yaşamına, bencil ve sevgi nankörü anlayışına karşı canlı tutmaya çalışıyor. Rita Hayworth, Calypso, Cha-cha, tango ve ille de çikolata renkli sanatçılar onun programlarına renk katarken sadece anne ve babaları değil, genç kuşakları da romantizmin o tılsımlı dünyasına taşıyor. Eskiler onun müziğiyle ilk aşklarını hayal edip dalarken, gençler de onun programlarıyla bugünün dünyasında geçmişin o tutkulu ve özlem dolu aşklarını arıyor. Müzik bilgisi ve üretkenliğiyle hayranları arasına Mitterrand'ı bile katmayı başarmış bir müzik profesörü o. Evet, bugünkü konuğum sevgili Sezen Cumhur Önal. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, merhaba. Ne kadar güzel cümleler, ne güzel tümceler. Beni çok duygulandırdınız.
Ve sizin güzel programlarınız için yazılmış bir giriş bu.
Sağ olun. Sedef Kabaş, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi kırk yılı aşkın bir süredir e, müzik dünyasının içinde olan e, ve sadece olmakla kalmayıp e, yoğun bir bilgiye de sahip olan bir müzik profesörü olarak e, bugünkü e, müziğimizi, özellikle de Türkçe pop müziğimizi hangi kalitede e, görüyorsunuz ve nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sağ olun. Yani her şey ileriye giderken e, biz biraz galiba geriye gidiyoruz. Yani bakın, mevsimler dönüyor, yeniden geliyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, yılın üçüncü mevsimi. İnsan yılın üçüncü mevsiminde daha duygulu oluyor. Yaprakların döküldüğü bir zaman parçasını yaşıyoruz. E, bakın mevsimler bile dönüp geliyor ve ilerliyor. Bir zaman parçaları ilerliyor. bin dokuz yüz doksan altı, bin dokuz yüz doksan yedi. E, ben bu işe başladığım zaman sene bin dokuz yüz elli altı idi. İlk çalıştığım dergide başyazar Refik Halit Karay'dı kimlikte. En sondan bir önceki isim bendim. Üçüncü isim biraz önce konuştuğum sevgili dostum, yazar abim Çetin Altan'dı. Yani biz o dönemden buraya geldik ve ben bakıyorum her şey ilerliyor. Yıllar geçiyor, mevsimler geçiyor, tekrar geliyor. Ama, ama e, şarkılar, o şarkılar gelmiyor. Artık şarkılar eskisi kadar güzel üretilmiyor. Ünlü Fransız kadın oyuncu Simone Signoret'in bir kitabında vardır, bilirsiniz, Özlem'in eski tadı yok. Gerçekten yok. Yani eski günleri düşündüğüm zaman ve de bugünlere baktığım zaman şarkının bu kadar yoz olduğu bir dönemde e, pek mutlu olamıyorum.
İnsanların duygu dünyalarıyla da ilintili zannedersen.
Ve eskiyi de düşünmek istemiyorum.
Modern dünyanın o hızlı yaşamı, o hızlı temposu içinde aşklar da çabuk tüketiliyor ve insanlar e, aşklara gereği kadar,
Katılıyorum. Katılıyorum. Daha maddeci bakıyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Yanlış değil sevgili Sedef Kabaş ama bir olay var. Ee, yani bence insanlar daha bir duygu boyutundan bakmalılar. Besteciler için söylüyorum. Şimdi sanatçılar uçuk insanlar. Yürekleriyle bakıyorlar dünyaya. O insanların dünyasındaki e, müzik düş gücüyle renk kazanan bir e, motif olmalı. Bir renk e, cümbüşü olmalı. Bizim bestecilerimizden maalesef bir şeyler çıkmıyor.
en azından sanatçıların böyle olmaması lazım değil mi? O hızlı yaşamın temposuna kapılmaması lazım.
Değil mi? Şimdi geriye baktığınız zaman Türk sanat müziğine bir kere bakın, Türk müziğine bakın, ne kadar büyük besteciler var. O kadar güzel sözleri, o kadar güzel motiflerle sunmuşlar ve topluma armağan etmişler ki, yani bugünkü bestecilere bakınca insan ister istemez üzülüyor ve e, büyük bir sıkıntı içinde. Ama dünya böyle değil. Evrensel boyutta dünyaya baktığınız zaman küreselleşen dünyada böyle değil bu. Bakıyorsunuz Fransa'da, İtalya'da, İspanya'da, Japonya'da veya Amerika'da e, yeni besteciler yeni eserlerle karşımıza çıkıyorlar ve onların da duyu, yani kalp atışlarını o şarkının ritminde buluyorsunuz. Niye bizden çıkmıyor? Niye bu kadar fazla sathi eskilerin tabiriyle, bugünün tabiriyle yüzeysel katılıyoruz? Para çok önemli, maddiyat çok önemli. Bir anda üretiyorlar, bir anda meşhur oluyorlar, bir anda da kaybolmaya mahkumlar.
Evet, çünkü siz bir keresinde alkış ve şöhret en sert içkidir demişsiniz.
Evet, sarhoş eder insanı. <laughs>
<laughs> E, şu anda herhalde müzik dünyasında e, epey e, sarhoş gezen var.
Vay, çok sarhoş var.
<laughs>
Ayılacaklar, çok az kaldı. Deniz bitti. Bakın mesela dikkat edin, ee, eğer bir kırk bin liralık gazete, kaset olarak okuyucularına, dinleyicilerine dört yüz bin liralık kaset dağıtıyorsa bir gazete, o iş bitmiş demektir. Deniz bitti. Yani farkında değiller belki sevgili yerli şarkıcılarımız, yorumcularımız. E, deniz bitti. Niye bitti? Çünkü telif ödemiyorlar. Ödemeyi sevmiyorlar. Bakın dünyanın herhangi bir yerinde bir düğün yapacaksınız veya bir gece bir lokalde bir eğlence tertip edeceksiniz. O lokale gittiğiniz zaman lokal ücretinin yanında, yemek ücretinin yanında e, hemen ilave ediyorlar. Besteci, söz yazarı parası diye. Yani on bin mark, yedi bin mark, üç bin mark da onlara. Bir Paris akşamında e, Avenue Hoche'da Johnny Hallyday bir dünya şöhretine bundan yıllarca önce bin dokuz yüz altmış beşte plak yaptığım bir akşam vakti e, Johnny Hallyday'in söz yazarı yanımda oturuyor. O Johnny de çalışıyor, ben de bekliyorum. E, şey dedi bana, yani yılda kaç tane yazıyorsunuz dedi.
Bunu süren adamın senenin, yılın en güzel arabasıydı o zaman Mustang altmış beş. Neuilly'de bir yüzme havuzu evi, her türlü imkanı var. Ve ben Paris'te fakir bir disk jokey, bir gazeteci. O zaman Hürriyet'te işte yazıyorum. Ve ilginçtir, ee, adam bana sorduktan sonra ben düşündüm. Dedim ki acaba ne diyeyim? Gerçeği mi söyleyeyim, biraz fazla mı abartayım, hani kendim böyle bir önemli göstereyim falan. Veya gerçeği söyleyeyim dedim. Sesini çıkarma, yanlış olur diye. altmış tane dedim. Adam iskemlesinden düşüyordu. <laughs> Ne diyorsun dedi. Sen çok zenginsin dedi bana. Çünkü peki sen kaç tane yazıyorsun sene dedim. altı yedi tane dedi. Bilemedin on tane dedi. Düşünün on tane yazanla altmış tane yazan insan arasındaki farkı düşünün. Ya enerjiyi, beyin çalışması, yürek çalışması, yorgunluğu.
Evet, besteciler ve söz yazarları e, maalesef bu telif hakları meselesinden dolayı çok mağdur durumda kaldılar seneler boyunca.
Çok önemli. Çok önemli. Çok. Bakın Tansu Çiller bundan önceki dönemde Amerika'ya gittiği zaman Bay, Bay Clinton'la yaptığı konuşması sırasında on dakikayı buna ayırdı. Dünyanın korsan ülkelerinden biri Türkiye. Hanımefendi ne hakkı var herkesin benim şarkılarımı habersiz dinlemeye, bir takım yani alenen genel yerlerde çalma, evinizde çalabilirsiniz. Yıllarca hiçbir şey ödenmedi ama devlet...
Evet, bunun eser kaçakçılığı olduğu bilinci yoktu çünkü Türkiye'de uzun yıllar.
Bravo. Evet. Evet. Şimdi ama yavaş yavaş oldu, başladı.
Şimdi siz e, senede altmış e, şarkı yazarak e, rekor kırdınız. Çünkü dokuz yüzden fazla e, şarkının e, sözleri size ait Sezen Bey.
Evet.
E, bu üreticiliğinizi
Bir şey daha var. O zamanlar Türkiye yirmi milyondu. Yani yirmi milyon olduğu zaman benim imzamı taşıyan sekiz buçuk milyon adet plak sattı.
yani neredeyse hemen hemen herkes <laughs> sizin şarkılarınızı alıp dinledi.
Mesela ben <laughs> aldım. Evet. Evet.
Peki bu üreticiliğinizi, e, bu seri üreticiliğinizi ama aynı zamanda da kaliteyi düşürmeden bu yoğunlukta üretmeyi neye borçlusunuz?
Çalışmama herhalde. Yani çok çalışıyordum. Gecemizi günümüzü gündüzümüze katıyorduk. Yani ben e, pek öyle tatil, eğlence falan bilmem. Hatta çok ilginçtir. Kendi söz yazdığım şarkıcılar oturur evde çalışırım ben o nedenle. Ve mesela Selçuk Kural gecenin on ikisinde şova giderken bana el sallardı. Üçte dönüşte evine girip uyumaya giderken yine ben uyanık ve çalışıyordum. Bana şey yani çılgınsın sen derdi yani bu kadar olur mu derdi, <laughs> bu olmaz derdi. Özdemir Erdoğan efendim o zamanlar ilginçtir. Türkçe şarkılara karşı çıktılar.
Evet, şimdi onu biraz açalım çünkü e, Türkçe pop diye hep bahsediyoruz ama e, pop müzik vardı ama Türkçe pop müzik yoktu.
Şimdi, şimdi,
E, siz e, yabancı şarkıları bizim sanatçılarımız o dönemler söylerlerdi ama e, bunu Türkçe söylemekten biraz çekinirlerdi.
şimdi bizden önce e, şöyle oldu, bakın çok güzel bir soru bu benim için, e, açıklama getirmem lazım.
Siz onu kırdınız.
Bizden önce tango vardı. Bir Celal İnce, Armağan Şenol, işte Yaşar Güvenir, e, Bir takım sanatçılar vardı. Onlar tango, bolero söylüyorlardı. Rahmetli Necdet Koyutürk'le Fehmi Ege'nin tangolarını söylüyorlardı. O meşhur Necip Celal'in Sevdiğim Bir Genç Kadını tangosunu.
Evet.
E, zaman içinde tabii e, geçmişe bakarsanız Amerikan müziğinin gelmesi, foxtrotlar, swingler, onlar bunlar tangodan işte oraya geçildi. Derken çaçalar, sambalar, mambolar falan bir, bir karma giderken Elvis Presley çıktı. Rock and Roll bin dokuz yüz elli beş, Bill Haley, Rock Around the Clock filmi geldi falan. Büyük bir hareket var müzikte. Ancak bizim şarkıcılarımız yabancı parçaları o şarkıcıyı en iyi şekilde taklit ederek söyleyerek e, üne kavuşuyorlardı. İşte Kanat Gür İtalyanca söyler, Metin Ersoy Kalipso söyler, e, İlham Gençer e, İngilizce söyler, Arda Tango söylerdi. İlham'ın o tarafı da vardı tabii, çok değerliydi. Ve de diğer sanatçı arkadaşlarımız e, Şevket Uğurlar, Helen Shapiro'yu o Not Responsible şarkısını en iyi taklit eden oydu. O yüzden isim yapmıştı. Böyle bir dönem ve ben radyoda on beş günde bir programlarında asistanlık yapıyorum. E, program e, komutanı da şey, Şerif Yüzbaşıoğlu, rahmetli piyanist e, ve ünlü dostumuz. E, o çalışmalar sırasında e, benim meşhur ettiğim bir şarkıcı Fecri Ebcioğlu söz yazdı. Her yerde kar var.
Evet.
Fakat onun çok sükse yapması üzerine herkes şarkıları öyle söylemeye başladı. Sevgili Ajda Pekkan dahil, her yerde kar var, R'leri yutarak. <laughs> Böyle adam ama Belçikalı, İtalyan asıllı bir Fransız şarkıcı, Türkçeyi bilmiyor ancak bu kadar söyleyebilir. Ve e, bir şey oldu. Refi Cevat Ulunay Milliyet'te bir yazı yazdı. Bunlar Türkçeyi bozuyorlar.
<laughs> O dönemde de varmış demek ki böyle tartışmalar.
Deyince tabii var.
<laughs>
Refi Cevat Bey bunu söyleyince sevgili Adnan Öztürk rahmetli yasaklansın demiş. Ben atladım, Ankara'ya gittim. O zaman Tercüman'da da Beyoğlu muhabiriyim ve Beyoğlu muhabirliği önemli bir şey. Yabancılara bakıyoruz. Ee, Hürriyet'te de Doğan Uluç vardı. Çin Amerika'da. En önemli muhabirlikti. Neyse, e, işin o <laughs> başka yüzü. Ben gittim Orhan Öztürk'le İçişleri Bakanı, e, yemeğe gittik, karısı Ayten Hanım falan. Ben bir randevu istedim sevgili Adnan Öztürk'ten, genel müdürden. Gittik, konuştuk. Dedim ki ne hakkınız var Türk, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda Türkçe şarkıları nasıl yasaklarsınız dedim. Derhal Turgut Özakman'ı çağırdı. O da Radyo Dairesi Başkanı ve Duvarların Ötesi yazarı biliyorsunuz. Çok değerli bir tiyatro yazarı. Ee, Turgut Özakman sigarasının üzerine sigaraya peki dedi. Biz hemen o gün on üç daire müdür toplandı ve karar verdiler ki biz bu şarkılara karışamayız. Müstehcenlik olmadığı sürece ve de devletin belirli şeylere aykırı çıkmadığı sürece. Sonuçta şarkılar serbest kaldı.
Yani bir anlamda bir mantıksızlığı e, engellemiş oldunuz.
Evet, önledik. Önledik. Fakat daha başka bir olay var. Bizim sanatçılarımız başta Türkçe şarkı söylemek istemiyorlardı. Yani ben Berkant, Ertan Anapa, Özdemir Erdoğan, Selçuk Kural, Tanju Okan hepsini böyle te- teşvik ediyorum. İki tane müzik yazarıyız biz, Fecri ile ikimiz. O taraftan ben, bir taraftan kimsenin umurunda değil. O zaman Fecri'nin yaptığını ben yaptım. Sacha Distel'e Türkçe okuttum.
Ee,
Yani siz e, baktınız ki Türkçe e, okutamıyorsunuz bizim sanatçılarımıza.
olmuyor. Hayır. Sevgili Sedef, şöyle bir şey oldu.
Gidip yabancılara okuttunuz Türkçe parçaları.
Evet, çok o. Neden öyle oldu? Çünkü bizimkiler korkuyorlardı. Ee, kapılarını çaldığımız zaman, hatta bir defasında bir yabancı ülkeden ünlü bir radyocu yurdumuza geldi, disc jockey. Ben aldım, akşam bir takım night club'lara, gece kulüplerine götürdüm. Adam dinledi, baktı baktı. Dedi ki bu yani Charles Aznavour gibi La Bohème söylüyor. Gilbert Bécaud gibi Nathalie söylüyor. E işte Jacques Brel gibi Ne me quitte pas söylüyor. Frank Sinatra gibi Strangers in the Night söylüyor. Kendi şarkısı yok mu dedi.
<laughs> Çok güzel.
Ben o zaman uyandım. Yani niye yok kendi şarkısı? Yani kendi gibi niye olmuyor diye. Ve o noktadan yola çıktık galiba. İşte ilk şarkı yazdığım dostum Berkant. Sonra Tanju Okan. Ee, hayır yanlış söyledim. Tanju Okan'la başladık, pardon. Tanju Okan ilk şarkı sözü yazdığım yerli sanatçı Tanju Okan. Ondan sonra Berkant, Selçuk Kural, e, Kamuran Akkor, Ertan Anapar Ahmetli, e, Selçuk Alagöz, Rana Alagöz, Mehmet Taner'i, Aydın Tansı.
Sonra Ajda Pekkan, Nilüfer de sizin şarkılarınızı söyledi.
Aa, işte hiç söylemedi.
Söylemedim.
Çok iyi dostuz ama hiç söylemedi. Ha, sahnede söyledi. İlk sahneye çıkışta bravo, bravo, ah çok güzel söylüyorsunuz.
Evet, çünkü sizin evet şarkılarınızı Ajda Pekkan <laughs> sesiyle biz dinledik.
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet, o kadar popüler oldu ki daha sonra e, Türk sanat müziği sanatçıları da sizden şarkı istemeye başladılar.
Ha, Zeki Müren, tabii Zeki Müren inanılmaz güzel bir insandır sevgili rahmetli Zeki Müren. Ee, ona ben e, dört tane şarkı verdim, ikisini okudu. Ee, çok ilginçtir. Ee, ben onunla plak yaptığım gün çok güzel bir hatıram var. Böyle dediler ki sen öyle kalk, kalkıp gelemezsin. Yani şarkıya müziğe karışamazsın. Şarkının sözünü verdin. Zeki Bey de kabul etti. Fakat müthiş titiz bir adamdı. Böyle evden arar beni berber, berber koltuğunda, lokantada, restoranda her yerde yakalamıştır. Ve en son plak yapacağımız gün ben evdeyim, Nişantaşı'ndaki Rumeli Caddesi'ndeki apartmanda böyle tırnaklarımı yiyorum üzüntümden. Acaba Zeki Bey ne yapıyor, nasıl okuyacak? Benim için çünkü büyük bir madalya, onur madalyası gibi. Ee, Türk sanat müziğinin sanat güneşi Zeki Müren şarkımı Batı müziği okuyacak. Ee, gelmeyeceksin dediler. Ama çok fena üzüldüm, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Arkadan bir telefon. Zeki Bey seni istiyor, acele gel. Geldim, tam giriyorum stüdyodan. İki tane adam böyle göğüsledi beni. Sakın bizim seni getirmediğimizi söylemeyeceksin, sen gelmedin.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Peki dedim. Kapıda karşıladı. Zeki Bey, özür dilerim efendim, siz büyük bir şarkıcı. Ne demek şarkıcı dedi. Küfeci gibi, oduncu gibi, sanatçı sanatçı dedi. Tabii haklısınız dedim. Sezen Bey dedi, ben bakın Zeki Müren klası bu çizgisi. Çıtayı daima yukarıda tutmuştur. Ee, ben Batı müziğini bilmem Sezen Bey, bana öğretin dedi. Şimdi Zeki Bey öldü, ben bunları söylüyorum kolay. Zeki Bey'in yaşadığı günlerde ben bunu T R T'nin programlarında söylemişimdir, yayınlamışımdır. Eve telefon edip teşekkür etti. Hikayenin devamını anlatacağım. Ee, kısa kesip. Ee, Zeki Bey bana öğretin dedi. Biz yediye kadar çalıştık o gün. Yedi buçukta radyo içinde biraz da anonslar aldık işte. Adını, rengini, hangi müthiş.
Ne kadar itina göstererek saatlerce.
Sonra ben e, büyük bir mutluluk içinde Tarabya Oteli'ne gittim. Kapıya bir not bıraktım. Önal soyadının dışında kim ararsa yok. Sanki herkes beni arıyor. Öyle bir gelmiş içimden. Hiç böyle bir şey yapmam ama içimden geldi. Not bıraktım. Yukarıya çıktım. Arkadaşlarımla restoranda yemekler yedik. İşte eğlendik, içkiler içtik, dans ettik. Müthiş bir sevinç içindeyim. Yani çünkü biz aranjman müziğine başladığımız zaman halk düşmanı gibiydik. Bizi çok kötü e, görüyordu bir takım insanlar. Yani komik buluyorlardı. Türkçe şarkı sözü mü olur, ne demek filan diye alıyorlardı. Bunu yani basının çok üst kalemleri de böyle yorumluyordu. İsim vermek istemiyorum. Dostluklarım bozulmasın bunca yıl sonra. <laughs> Yani biz çok olumlu insan bu olaya çok olumsuz bakmıştır. Çok ilginçtir yani.
Başta bayağı tepkileri gösterdiniz.
Müthiş, müthiş. Şimdi onlarla böyle geçen gün Sabah gazetesinde, Hürriyet'te, Milliyet'te bir takım gazetelerde yemekler yiyorum. Kulaklarını çınlatıyor. Nasılsınız, iyi misiniz diyorum. <laughs> Derken Ee, eğlendik. Gecenin bir saatinde ben odama çıkmışım. Saat üç mü dört mü içkiliyim. Bir yerlerde uyumuşum. Saat beşti, daha gün ağarmamış. Sabahın ilk karanlığı daha yok. İşte aydınlığı daha yok. Birden bir telefon çaldı. Sabah Tarabya Oteli, bir adam yatıyor. Sabah beş. Alo, rahatsız ediyor muyum diye bir ses. Ben uykudayım böyle yani tahmin edersiniz insan sabah beşte ne olur yani içki içmese, uyu, erken de yatsa. Hemen uzandım aldım, hemen anlattım yani ama ayılamıyorsunuz da. Ee, rahatsız ediyor, hayır dedim, rahatsız etmiyorsunuz. Ben Zeki Müren dedi, Sezen Bey'e rica ediyorum. Buyurun efendim, ben Deniz'im dedim. Sezen Bey dedi, rahatsız ediyor, estağfurullah rica ederim. Akşam okuduğum şarkıyı beğendiniz mi? Yeniden söylememi ister misiniz dedi. İnanılmaz. Zeki Müren klası. Sabahın beşinde buluyor, böyle yakalıyor, yüreğinden yakalıyor ve arkasından e, yani dünya şöhreti.
İşte belki o yüzden herkese sanatçı dememek lazım.
Ah ne güzel söylüyorsunuz.
Evet. Şimdi e, siz T R T'den biraz bahsettiniz bu vesileyle. Onunla devam edelim. E, müzik yelpazesi. <laughs> Artık müzik yelpazesi e, siz demek. E, o programda e, müzik demek, müzik kültürü demek. Çünkü e, sizin sunumlarınızın farklılığının ötesinde o verdiğiniz bilgiler çok önemli.
Sağ olun.
O dönemi anlatıyorsunuz, o şarkıların tecrübeli, e, tercümelerini bize e, anlatıyorsunuz, e, sanatçılarla ilgili bilgiler veriyorsunuz. Nasıl hazırlanıyorsunuz o program? Biraz anlatın da kimileri örnek alsın bundan.
Şimdi e, ben evvela şuradan başlayayım sevgili Sedef. E, ben şarkıları sunarken, bu ülkenin insanlarına bu şarkıları sunarken e, dünyanın küreselleştiğini, şarkıların sınır tanımadığını biliyorum. Yani e, Afrika'nın ortasında bir çikolata renkli adam, çikolata renkli bir kadına bir sevgi duyarsa, o yüreğindeki tutkuyu, sevgiyi eğer şarkıya dökerse artık o ondan çıkmış demektir. Dünyanın malı olmuş demektir.
Afrikalı bir şarkıcının sesini Paris'te, Şanzelize'de bir diskotekte veya Tokyo'da bir night club'da dinleyebilirsiniz veya New York'ta, Radio House'da. Yani bu gayet normal bir şey. Onun için e, ben bu olaya bakarken benim ülkemdeki insanların da her şeyin en güzeline layık olduğunu düşünüyorum. Herhangi Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da çıkan bir şarkıyı sunarken tercümesini veriyorum. Tercümelerinde de benim şarkılarım çok defa duygusal boyutu yakalama, yakalamış olan parçalar ve aşkın şarkıları. Onların tercümelerini verdiğim zaman güzel oluyor. Herkes İtalyanca, İspanyolca, İngilizce bilmek zorunda değil. Şarkının melodisi onları yüreklerinden yakalamışsa eh, bırakın sözlerini de öğrensinler. Bunu ben radyolarda yapıyordum ve Sezen Cumhur'un Pembe Dünyası diye çaktırmadan dalga geçiyorlardı. Varsınlar geçsinler, ben hayatımdan memnunum. Aynı şeyi ben ekrana taşıdım. Yani işte ekranda açıp da Rita Hayworth'u ilk defa seyreden genç delikanlı veya genç kız Rita Hayworth'u tabii beğenebilir, beğenmeyebilir. Bu bir zevk ölçüsü meselesidir ama onun dışında Rita Hayworth için eğer e, ilgi duymuşsa biraz bilgi vermekte fayda var diye düşünüyorum. Yani kimlerdir, nereden gelmişlerdir, nereye gitmektedirler?
Çünkü bilerek dinlediğiniz zaman daha anlamlı oluyor, değil mi?
Değil mi? Ve bir şey söyleyeceğim. Ben size bir sual sorayım. Bir, siz de bir sanatçısınız. Kalkıyorsunuz, sanatçılarla konuşmalar yapıyorsunuz, üretiyorsunuz, yaratıyorsunuz. Güzel suallerle bizleri güzel şeylere itiyorsunuz, yüceltiyorsunuz. Teşekkür ederim. Ee, söyler misiniz bana, bilmediğiniz lisanda bir şarkıyı dinlerken onun manasını öğrenmek gelmek, gelmez mi içinizden?
Tabii sadece melodi değil, içeriğini de bildiğiniz zaman, değil mi?
Bakın beni bile heyecanlandırdınız, sürçülisan eğiliyorum.
<laughs>
<laughs> Yani o programlarda yani onun için bilgi vermek lüzum hissediyorum.
Peki, evet, özellikle o, o belki de bu kadar seyredilmesinin ve bu kadar beğenilmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi o.
Sağ olun, sağ olun.
E, peki böyle bir e, program formatı niçin diğerleri uygulamıyor? Mesela e, siz bunca senedir e, bir anlamda D J'lik, bir anlamda programcılık yapıyorsunuz.
Yöneticilerin suçu.
Öyle mi?
Yüzde yüz. Bakın ben bunu radyodaki bir radyo müdürüne söyledim. Hatta şu anda Radyo Dairesi Başkanı Çetin Tezcan'a söyledim. İstanbul Radyosu müdürüydü. Dedim ki bu şarkıları çalan, yani çalan, sunan arkadaşlarımız siz çok iyiler. Ee, benim gibi yapsalar, yani şarkıların tercümesini de versinler. Hani karşınızda işte ne diyorlar? Toto Cutugno ee, veya Niccolo Di Bari veya Adriano Celentano bir şey söylüyorlar değil mi? Bu adam eski veya yeni bir şarkıcı. Ne diyor? E voi ballate diyor. Ne diyor? Sabato Sera diyor. Ne diyor? Yani ben
Bir de o kendi dönemi içinde o şarkılar hangi mantıkla, hangi ihtiyaçlara cevap şeklinde üretilmiş.
bravo. Tabii tabii. Toplumun yankısı o pop müziğin şarkıları.
Evet.
Ee, buna karşılık bana aldığım cevap şeydir. Yani sen tek adam kal, boş ver işte, boş ver böyle yap daha güzel. Sen teksin.
Hayır, sizin gibi yapılan birçok örnek de çıksa siz hep tek adam kalacaksınız zaten. O tartışma götürmez ama
Ha, o zaman yarışı var. Ben şimdi zevk almıyorum, çok açık söyleyeyim. Ben Türkiye'de radyoculuğun çok iyi bir yerde olduğunu sanmıyorum. Yani Oksijen, Ayşe'yle, Hidrojen Fatma'nın veya Ahmet'in sohbetlerinden oluşan radyo programlarının çok ilginç bulmuyorum. Yani e, konuştukları dili e, daha sade, Affedersiniz. Daha sade, daha anlamlı, daha neşeli, daha fikir bazında daha yoğunluk kazanmış, içeri dolgun olması lazım diye düşünüyorum.
İçeriği dolgun.
Ve radyocularımızı daha e, yani ciddiyete davet ediyorum. Çok daha iyi olur. Türkiye bizim vazifemiz. Yayıncılık çok önemli bir şey. Çok önemli. Yani bakın, mikrofon büyüteçtir. Hataları ve sevapları büyütür. Buna dikkat etmek lazım. Çok önemlidir bu. Onun için ben hayatım boyunca radyoda veya e, ekranda yaptığım programlarda elimden geldiğince, yüreğimin yettiği, yani aklımın yettiği, dilimin döndüğü kadar, mümkün olduğu kadar daha doğrusu dikkatli olmaya çalışıyorum.
Evet. Siz e, şiir ve roman yazan bir baba, ut çalan hmm. bir anne <laughs> olan bir ortamdan, bir aileden geliyorsunuz ve edebiyata ilginiz e, çok fazla. Bunu da zaten e, görüyoruz, dinliyoruz.
Sağ olun.
E, düzgün kurduğunuz anlamlı cümlelerle.
Yok, bugün biraz heyecanlandırdınız beni. Böyle genç arkadaşlarla güzel programlar yaparken heyecanlanıyorum. Mesela benim annem Maçka Palas'a gelin gitmiş. Babam şair-i azam Abdülhak Hamit'le e, satranç oynar, sohbet edermiş, edebiyat sohbetleri edermiş ben. Çok seviyorum. Yani edebiyatı, sanatı çok seviyorum. Sanatçılara büyük saygım var.
Evet ve sunuculuğa da o, o dönemlerde e, benim yaptığım ön araştırmalar çerçevesinde söylüyorum tabii.
Ya,
üç dört yaşlarında biraz da babanızın kürsüdeki konuşmalarını taklit ederek e, heveslenmişsiniz daha o dönemlerde.
ya. <laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi? Öyle oldu, öyle oldu, öyle oldu.
Peki bugünkü sunucular, e, bugünkü programcılar için e, neler öğütlüyorsunuz bu kadar iyi sunumu yıllardır gerçekleştiren bir kişi olarak?
Zor bir işi yaptıklarının farkında olsunlar. Yani e, geldikleri yerin de kıymetini bilsinler. Yani orada kalabilmek çok önemli. Çok zor bir işi yapıyorlar, farkında değiller. Şimdi e, yani orada bir yerlere gelmek önemli değil bence. Orada kalabilmek önemli. Uzun soluklu olabilmek önemli. E, e, istidat önemli de en büyük istidat sabır, diyor Guy de Maupassant, bir ünlü Fransız ozanı.
Evet.
Şimdi Türkiye'de bir şey var, ona dikkatinizi çekeceğim. Herhalde programın sonuna geliyor sohbetin. Ee, bir takım ünlü yazarlar, konuşmacılar, bir takım insanlar, bir takım ünlü insanların sözcüklerini, tümcelerini alıyorlar, kendilerine mal ediyorlar. Böyle bir şey olamaz. Ayıp.
Evet.
Mesela aşk bir çingene çocuğudur, yasa tanımaz. Bu Carmen de Merime'nin lafıdır.
Evet.
Efendim işte hiç kimse geçmişini satın alacak kadar zengin değildir. Bu Lord Byron'un lafıdır. Bunların altını çizmek lazım, söylemek lazım. Ayıp oluyor. Bazen bir takım dostlarımız, arkadaşlarımız, yazarlarımızda da var. Bunlar kendilerine mal ediyorlar.
Çok önemli bir nokta.
Çok önemli.
Evet. Buna değinmeniz çok iyi oldu.
Çok önemli, evet. Çok önemli.
Şimdi e, tabii sizi davet edip ondan sonra aşktan ve romantizmden bahsetmemek olmaz. <laughs> Şimdi bu günümüzde özellikle gençler adına ben biraz sormak istiyorum. E, biz aşkı, romantizmi kaybediyor muyuz? Günlük yaşamda e, bu tür duygulara yer yok mu?
Var.
Bunları nasıl e, bulacağız ve koruyacağız?
Var, var, var. Var, var, var. Sakın, sakın. Yani ben gençleri, gençlerden, hele Türk gençliğinden çok umutluyum.
Evet, yapılan radyo programları, yayınlar, bir takım olaylar, yoldaki trafik cinayetleri, bir takım olumsuzluklar tamam. Ama benim memleketimin insanının müthiş bir sağduyusu var. Nereden biliyorum? Yayından biliyorum. Ben yıllardır okullara gidiyorum, bir takım mekteplere. Orada anketler yapıyorum ve yaptığım radyo programlarında veya televizyondaki programların bir kısmını o insanların zevkinden ölçü alarak o noktada hareket ederek yapıyorum. Benim memleketimin insanını kimse küçük görmesin. Hele doruklara çıkmış insanlar için söylüyorum. Büyük bir tuzak içindeler. Sakın. Yani karşı taraftaki seyirciyi, izleyiciyi, alıcıyı, dinleyiciyi küçük gördüğünüz zaman bir anda yerde bulursunuz kendinizi. Bunu niye söylüyorum? Mesela bir Adamo Salvatore, bir e, Enrico Macias ilk defa ben çaldım plaklarını kendi ülkelerinden önce Türkiye'de meşhur oldular. Ve sonradan dünya kendi ülkelerinde meşhur oldular. Bakın çok ilginçtir bu. Bu memleketin insanının duygusal boyutu çok büyüktür. Çok. Kimse, yani evet ucuz şarkılarla, transistörlü radyolardan sonra kırsal kesimde Arap müziğinin etkisi Türkiye'yi müzik yönünden, kültür yönünden olumsuz yönde bir yerlere getirmiştir, olabilir. Ama benim memleketimin insanının yüreği çok sıcak. Yani aşkı aşk gibi düşünüyor, aşkı aşk gibi yaşamak istiyor, aşkı aşk gibi düşlemek istiyor. Ben e, akşamları vakit bulduğum zaman içki içmem, sigarayı çok az içiyorum, arada puro falan içiyorum. Böyle gece kulüplerine gidiyorum ve gençlerle beraber oluyorum. E, genç kız arkadaşlarım oluyor, işte onlarla tanışıyorum, ahbaplık ediyorum. Bir kere çok ölçülü, çok dengeli, çok önemli bir Türk gençliği var. Benim gittiğim yerlerdeki insanları görüyorum bunu. Yani girdim, hiç tanımadığım insanlardan büyük bir sevgiyle kucaklıyorlar, büyük sevgi tezahürleri görüyorum. Görmenin ötesinde kulağıma eğiliyorlar. Abi sizin müziğiniz müthiş diyorlar. O zaman ben kimlere hitap ettiğimi daha iyi anlıyorum. Yani nasıl bir çerçeve içinde, nasıl bir fotoğraf olduğumu daha iyi farkında oluyorum ve hoşuma gidiyor.
Evet, çünkü özlemini duyduğumuz duyguları sizin programlarınızla biz yaşama şansı buluyoruz.
Evet, yaşıyorum. Evet, evet, bravo Sedef. Evet. Yani şöyle e, gittiğim zaman insanlar başka bakıyor. Onlara bakınca mesela gidiyorum. Ben girdiğim zaman şöyle mesela La Passione çalıyor. Aman Allah'ım ne kadar hoşuma gidiyor. Arkasından işte Quizás Quizás İngilizce versiyonu yeni parça olarak çalıyorlar. Falan bakıyorum ve millet memnun. E, nostalji. Şimdi bakın ben size son yani bir şey söyleyeyim bu sualinizin sonunda. Şimdi eskiler para ediyor. <laughs> Yani bir şey bit pazarına nur yağdı falan derler. Öyle tabirler vardır biliyorsunuz.
Ama e, eskimek farklı bir şey, kalıcı olmayı başarmak farklı bir şey.
E işte yani kendinizi tazelemek imkanı bulursanız veya işte. Zaten şunu söylemek istiyorum. Bir insan e, eğer biraz isim yapmışsa, bir şey bir yerlere gelmişse, sanatçılarımız için konuşuyorum. O önemli. Onun kıymetini bilsinler. Yani patates gevreğiyle para kazanmak veya gözlükle para kazanmak kolay da onu sürdürmek çok önemli.
Evet, evet.
Yani bir Ajda Pekkan olmak, bir Özdemir Erdoğan olmak, bir Nükhet Duru olmak, Kimler geldi, kimler gitti biliyor musunuz? İnanılmaz. O kadar güzel kadınlar geldi. O kadar yakışıklı çocuklar geldi. Çok umutlarla geldiler ve kaybolup gittiler ama bir gönül yazar olamadılar. Bir Zeki Müren olamadılar. Türk müzik tarihine geçemediler.
Evet, bugün yaptıklarıyla geleceğe yatırım yapan insanların sayısının evet çoğalmasını diliyoruz.
Alkış güzel bir şey. Onu hak etmek de güzel. Biliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sedef.
Ee, her zaman olduğu gibi ağzınızdan bal damladı.
Sağ olun.
Sürem geçti ama sizi e, susturmak hiç içimden gelmedi.
Sağ olun.